Merhaba, hayırlı günler herkese. Bugün oval incilerden, kaplama boncuk ve kristal boncuktan bileklik yapıyoruz. Üçünün karışımı. Bu da böyle çok kibar ama e, günlükte biraz böyle iri kalan takabileceğiniz bir bileklik. Ben daha çok e, şu aralar yani yaptığım takıların çoğu inciyle karışık. İpimize yine iki iğneyle yapıyoruz. Taktım. Bilekliğin boyu her zaman gibi benim bileğime göre oluyor ve daha geniş bilekler için zinciri zaten var. Şimdi neyle başlıyoruz? Önce kaplama boncuklarla başlıyoruz. Yani bu şeyin bu e, incinin boyu kadar. Hatta incinin şu an tam boyu iki tane de fazla takarsak yani yedi tane olacak. Evet. Şöyle tam şimdi göreceksiniz nasıl demek istediğimi. Ayarlıyorum ikisinin ortasından. İnciyi geçiriyorum. Kar, inciyi karşılıklı geçireceğiz. Tamam. Şimdi böyle. Belki bir tane eksiltebilirmişiz. Bu birazcık büyük olmuş. Ben yedi tane olur diye düşünmüştüm ama demek ki şöyle. Evet, bence bir tanesi yeterli. Şimdi tekrar inciden geçiyorum. Şimdi yine de ikisinin aynı boy olması gerekiyor ki yani takarken daha zor olmasın. Biraz şu tarafa doğru gelecek, tamam. Şimdi geçelim. Şimdi bir tane kaplama boncuk, iki tarafı da geçiriyoruz. Birer tane. Birer kaplama, arkasından birer tane kristal.
Ve arkasından tekrar birer tane kaplama daha geçiriyoruz. Şöyle düşünün. Yani birer bir kristal, bir ka- kaplama, bir kaplama daha. Sonra inci geçiriyoruz. İncidense iki taraflı geçiriyoruz. Yani iki iğneyi de geçiriyoruz. Çift taraflı. Böyle diyeceğim ama böyle biraz bu e, kristaller büyük oldu. Sanki bir tık daha küçük olsaymış. Bence kristaller değil de bir dakika. Evet, şimdi inciden geçiriyoruz. Şeyi çıkardım. Yani kaplamanın iki tanesi çok arası boş kalıyor. Ben de birini çıkardım. Şimdi böyle yapıyoruz. Yani bir kaplama bir inci. İlk başta kaplama geçiriyoruz birer tane. Sonra kristal. Sonra tekrar kaplama ve bir kristal. Arkasından da inci geçiriyoruz. Yani evet. Gördüğünüz gibi çok kolay ama çok da böyle şık parlayan. Bunun kolyesinin daha değişik bir versiyonunu yapacağım inşallah vaktim olursa. O zaman göreceksiniz. Set olarak değil ama farklı zamanlara farklı takılar olarak kullanabilirsiniz.
Evet, böyle devam ediyoruz. Evet, bitmiştir. Şimdi kaç taneydi? altı taneydi değil mi? iki, dört, evet altı tane kaplama boncuğumuzu geçiriyoruz. Bir tane daha. Şimdi bunu da yine aynı tek yaptığımız gibi başta karşı taraftan geçiriyoruz altı tanesinde. Şöyle düşünün, aynı tarafı geçiriyoruz ki daha sıkı olsun. Şimdi bunu da bu tarafa geçireceğim. Evet. Şimdi buradan bir tane düğüm yapacağım önce birini. Bir kristalden kaplamadan geçiriyorum. Bir de buraya düğüm yapacağım.
Ve karşıya geçiriyorum. Kesiyorum. Şimdi bunu. Şimdi hemen halkalarını geçiriyoruz. Şu halka geçer mi? Yok. Halkayı da tam ortadan geçireceğim şunu da. Eğer geçirebilirsem. Evet, geçti. Kancasını da geçirip kapatıyoruz. Şimdi bir tane daha. Tamam. Şimdi küçük halkalardan da evet. Size nasıl oldu? Bence çok güzel, çok kibar ve şık, böyle günlük de kullanabileceğiniz ama gezmekte de kullanabileceğiniz güzel bir bileklik oldu. Güzel günlerde kullanın. Beğeni yapmayı, daha yeni farklı takılar için takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.